2024 Emekliler Yılı kapsamında emeklilere yönelik hizmet ve ayrıcalıklar sunan kurum ve kuruluşlara plaket verildi. SGK tarafından koordine edilen program, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcıları AHMET AYDIN, ADNAN ERTEM, LÜTFİHAK ALPKAN ve FARUK ÖZÇELİK'in katılımıyla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda yapıldı. Toplantıya başkanlık eden Bakan Yardımcısı AHMET AYDIN yaptığı konuşmada emeklilerimizin refahını arttırmak için ara vermeden çalışmaya devam edeceklerini vurguladı.
Emekliler, Türkiye Yüzyılı'nın emektarları olarak ülkemizin büyümesinde, kalkınmasında, bu aşamaya gelmesinde çok ciddi katkıları olan bizlerin çınarlarıdır, bizlerin kıymetlileridir. Ve onlar istedik ki uzun bir çalışma hayatından sonra yeni bir sürece, emekli hayatına geçtikten sonra da o süreci huzur içerisinde, refah içerisinde yaşasınlar. Bu maksatla bakanlık olarak bizler de Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde yürütülen bu projeye destek olmak istedik. Çok sayıda kurum, kuruluşla görüşmeler neticesinde emeklilerimizin bir nebze olsun rahatlatmak adına çok ciddi ayrıcalıklar, avantajlar, indirimler yapıldı. İllerimizde şu anda 81 ilde 8344 firmayla emeklilerimizin lehine indirim kampanyaları, avantajlar sunuldu. Zaten eğer açıp bakarsanız Emekliler.gov.tr diye bir sitemiz de açıldı ve sizlerin de ve diğer firmaların yapmış olduğu bütün bu katkılar, destekler o sitede de görülecek. Bu site şu ana kadar 17 milyon 500 bin üzerinde bir tıklanma ile karşılaştı.
SGK Başkanı RACİ KAYA ve birim amirlerinin yer aldığı toplantıda EMEKLİLER YILI kapsamında emeği geçen firma temsilcilerine plaketleri takdim edildi.